Ankara Melike Hatun Camii'nin İmam Hatibi Halil Konakçı vaazlarda bulunuyor.
Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Bizim garibanlar da inanıyorlar buna.
Kıskananlar çatlasın. Ancak hoşuma gitmedi. Gülşen'i biz böyle kapalı görmeye alışık değiliz.
Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları? Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorsun. Tamam ateistsin, netsin, imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyor ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlamıyor benim çocuğu görecekler diye? Benim aklım almıyor bu işi ha. Vallahi almıyor. Vallahi almıyor ya.
Cumhuriyet kadınısınız, Cumhuriyet erkeğisiniz. Aynı kalacaksınız. Şimdi ben de o zaman duygularımı paylaşayım. İnadına mini etek giyeceksiniz. İnadına dekolte giyeceksiniz arkadaş. İnadına mini etek giyeceksiniz. İnadına dekolte giyeceksiniz arkadaş. Ve inadına ve inadına kızlı erkekli oturacaksınız.
Bir millet her nesilde yeniden doğar. Dikkat edin. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Yani bir milleti yaşatan kendi gelenekleri, kendi binlerce yıllık süzme süzme gelmiş kültürüdür. Kültür, Hakkari'de bale gösterisi yapmak demek değildir. Kültür, efendim arada bir e, konsere gidip hava atmak değildir. Çağdaşlık, modanın ara sokaklarında köpek gezdirmek değildir. Bizde böyle sahte çağdaş, sahte aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Bizde demeyelim, her sömürgede böyle bir sahte çağdaş takımı aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Ve bunlar kendi kültüründen kopuk, kendi milletinden, halkından aslında tiksinen, kendi kültürüne yabancı ama arada halkçılık edebiyatı yapan tipler yetişmiştir. Türkiye'nin başına da bunlar bela edilmiştir.
Bu ülkede kendisini Müslüman olarak tanımlayan, öyle hisseden, yılbaşı gecesi aldığı o bile bir bileti ya da oynadığı tombalayı kumar görmeyen, yılbaşı gecesi ailesiyle birlikte içeceği bir iki kadeh içkiyi günah saymayan bir Anadolu Müslümanlığı, bir Anadolu geleneği var. Onun günahına da katlanıp bu ritüeli yaşayan bir Anadolu Müslümanlığı var.
İçkiyi günah saymayan, kumarı günah görmeyen, işlediği günahın bedelini de göze alan diyerek Allah'a kafa tutar derecesinde bir sapkınlık içinde çamur batağında debelenip duruyor.
Allah sizi de sizin Müslümanlık anlayışınızı da yerin dibine batırsın. Allah'ın kesin haram kıldığı günahları günah olarak görmeyen diyerek normalleştirmekten daha büyük sapkınlık var mıdır bilmiyorum.
E, o işin e, sınırı da yok. Yani bugün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum.
Yok tabii. Doğrudur.
Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum.
Vallahi ölene kadar C H P'nin bu zihniyeti iktidara gelmesin diye karşısında kim varsa ona oy vereceğim. Bugün Erdoğan varsa Erdoğan'a, dolar yirmi değil yüz yirmi lira olsa, yiyecek ekmek bulamasam bu din düşmanlarına karşı savaşacağız.
Ben and içtim Rabbime son nefese kadar Allah'ın dinini, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı anlatarak insanların imanını çalmak isteyenlerle mücadele etmek için and içtim. Eğer ki İslam için, vatan için, devlet için, millet için, ümmet için yaptığınız çalışmalarınız kafirleri, vatan hainlerini ve münafıkları rahatsız etmiyor, uykularını kaçırmıyorsa, daha tam manasıyla onları rahatsız edemediysen bil ki bir şeylerin eksik demektir. Ama bu saydığım adamları rahatsız ettiysen, senin önünü kesmek için çalışıyorlarsa yahut da sana düşmanlık ediyorlarsa Allah katında sen onlardan iyisin, öndesin ve güçlüsün. Bu din düşmanlarını rahatsız ettin demektir. İşte doğru yoldasın demektir. Bir adım da geriye atmak yok. Efendim ne olur sonunda? Ne olur? Ne olursa olur. Aha da bir canımız var. Son noktamız o. Feda olsun dini mübini İslam'a. Kim çıkıp da benim peygamberimin dinine, asr-ı saadet diye tabirlediğim bir güne orta çağ derse benim iki elim onun yakasındadır. Efendim ne olursa ne olur, ne olursa olur, azdan az, çoktan çok gider.
Diyanet İşleri Başkanı'na da onun üzerimize saldığı tehditçilere, şantajcılara da asla ve asla teslim olmayız. Öyle tehdidinize biz yılarsak, biz bir adım geri gidersek, biz bir kelime eksik konuşursak, biz bir santim eğilirsek siz bu millete diz çöktürürsünüz. Siz bu millete diz çöktürürsünüz. Bu millet sizin önüne kırmızı halı serdiği işgal kuvvetlerine karşı, bu millet sizin önüne kırmızı halı serdiği işgal kuvvetlerine karşı Mustafa Kemal'le beraber direndi, bu ülkeyi kurtardı. Sizden korkan sizden beter olsun. Biz sizin evveliyatınızı biliriz.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Halil Konakçı, cürümün kadar yer yakarsın.
Artık İslam'a düşmanlık had safhaya çıkarılmış. Artık gizliden gizliye değil, açıktan peygambere sövülüyor, açıktan Hazreti Meryem'e iftira ediliyor, açıktan Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya küfrediliyor ve bunu bu toprağın adamı olduğunu iddia eden insanlar yapıyor. Ama senin adamım demenle biz seni adam yerine koymuyoruz. Allah bu topraklarda, özellikle bu topraklarda yaşayıp da, bu toprakların ekmeğini yiyip de, bu devletin bayrağının gölgesi altında olup da, bu dine, bu diyanete, bu kutsallara, bu toprağa, bu bayrağa düşmanlık edenleri kahru perişan eylesin.
Unutmayın, Kemalizm anti-İslamcı bir din gibidir. Pusuya yattıkları için gerçek yüzlerini göstermiyorlar. İktidara gelmek için sessiz sessiz bekliyorlar. Ne kadar sessiz de kalsalar, aralarından Özgür Özel gibileri yakayı ele veriyor. Çünkü iç dürtüleri böyle.
E, hutbeden e, gençlere edep ve ahlak dersi verilen bir hutbenin okunmasını da manidar buluyorum. Yani Diyanet e, yedi yirmi dört siyasete devam ediyor açıkçası. E, Cuma'daki hutbede. E, ve çok üzüntü duydum yani. Çok üzüntü duydum. Ben o gün bütün gün moralsizliğim yüzümdeydi.
Bu millet yerli gavurlara karşı milli mücadele yapıyor. Yılan öldürdün mü hiç yılan? Yılanın kafasını ez, kuyruğu gene sallanır. Bunlar kafası ezilen yılanın sallanan kuyruğudur. Boşuna. Kafa gitti. Kemalizm gitti, geleceği. Kemalizm öldü, cenazesini kaldıran yok. Kemalizm öldü, cenazesini kaldıran yok.
Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun Kur'an'ına, sünnetine laf uzatmaya kimsenin hakkı yok. Laf uzatan birileri varsa benim de senin kadar peygamberimi koruma hakkım var. Ben de bu hakkımı kullanıyorum. Kim çıkıp da benim peygamberimin dinine, asr-ı saadet diye tabirlediğim bir güne orta çağ derse benim iki elim onun yakasındadır. Efendim ne olursa ne olur, ne olursa olur, azdan az, çoktan çok gider. Çıksın bir şarkıcı parçası Adem Aleyhisselam'a cahil diye bilsin diye bu makamı kaldırdılar. Eğer o makam bugün kaim olsaydı vallahi bir kimse bile konuşup Allah'ın dininde bir imam bile olsa söz sahibi olamazdı. İşte bunun için kaldırdılar. Allah o makamı geri getirsin bize.
Bunun için çalışacağız.
Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor. Eğitim birimi kuruyor. Okul öncesi eğitim birimi.
Üstüne bir de tüy dikip kendi kafasından bir Anadolu Müslümanlığı çiziyor. Her türlü pisliği normalleştiriyor.
Neymiş? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın okul öncesinde evlatlarımıza eğitim vermesi bilimsel değilmiş, çağ dışıymış. Bre gafil, asıl çağ dışı olan sensin. Senin bu faşist zihniyetin.
Ağzının dikişleri patlamış C H P'li bir grup başkan vekili bu iflah olmaz ümmü ya orta çağı bilmiyor ya da Kur'an'dan habersizdir.
Bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin.
Artık cambazlığı bırakın. Sahtekarlığı bırakın. Yeri geldiği zaman Peygamberimize sahip çıkacaksınız. Kur'an'a sahip çıkacaksınız. Yeri geldiği zaman da ağzınızda, dilinizde hangi kusmuk varsa onu kusacaksınız. Arkaik olan, asıl gerici olan, orta çağ karanlığında asıl debelenen sen ve senin gibi meseleye marjinal ideolojilerin at gözlüğünden bakanlar.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.